Hacettepe Üniversitesi'nin kurucusu merhum Profesör Doktor İhsan Doğramacı'nın eşi Ayser Doğramacı ölümünün 7. yılında unutulmadı. 93 yaşında hayatını kaybetmişti Doğramacı. Profesör Doktor Mehmet Haberal, yakın dostu, hocası, meslektaşı İhsan Doğramacı'nın emanetini her zaman kıymetlisi bildi. Vefatının 7. yılında da Ayser Doğramacı'nın Bilkent'teki kabri başındaydı Haberal. Çiçek bıraktı, dua okudu. Rahmetle, özlemle andı İhsan Doğramacı ve Ayser Doğramacı'yı.
İhsan Hocam'ı da Ayser Hanımefendi'yi de her zaman, her an ben rahmetle şükranla anarım. Ülkemize yaptıkları hizmetler her zaman anılacak, her zaman devam edecek. Dolayısıyla onlara ne kadar teşekkür etsek, ne kadar şükranlarımızı sunsak azdır. Onun için her zaman ben onları her zaman her şartta rahmetle her ikisini de şükranla anıyor, kendilerine teşekkür ediyorum.